Barokta da şöyle gölgelendirmeli, mesela perde desenleri üç Sen cepten verdin değil mi?
Kalemkar projemiz var. Kendi desenlerimizi yapıp kendimiz boyuyoruz. Çok güzel, keyif alıyoruz. Hem eğleniyoruz hem boyuyoruz.
5 kişilik bir grubuz. Eserlerimizde hocalarımızın yardımı çok oluyor. Onlar sayesinde kendimizi geliştiriyoruz. Bu okulda önemli eserler çıkartmaya çalışıyoruz.
Eskiden kullanılan cami içi süslemelerini şimdi günümüze tekrar canlandırma adına uygulanmış bir proje. Amasya'mızda 15 ve 16. yüzyıldaki klasik Osmanlı kültür ve sanatından aldığımız eserlerden bir örnek şu an uyguladığımız çalışma. 15 okulun kapsayan geleneksel sanatlarla ilgili bir yarışma kapsamında düzenlenmiş bir çalışma. Duvardaki motifi de biz yarışma şartlarına göre hazırladık. Bu evlatlarımız Amasya'mızın kalemkar sanatçıları olacaklar inşallah.